Bak bak.
Çekiyor mu? Baksana bir.
Çekiyor.
Açı olarak bak, açı olarak.
Çekiyor, çekiyor. Çekiyor.
Aldım.
Aldın, aldın.
Aldım.
Sokar aldım. Küçük yavru sokar.
Çekiyor değil mi? Tam çekti mi?
Aynen çekti.
Evet, sokar balığı aldı. Evet arkadaşlar, bu çok küçük, bunu saldık. Evet, Azat kardeşim yavru bir kalamar aldı. Bu yenilmez ya.
Bunu geri salacağız.
Birazcık. Aynen. Ben de yavaştan at çeke başlayayım. Hadi bakalım. Evet. Yo yo, yaşıyor. Evet.
Yaşıyor yaşıyor.
Hadi bakalım.
Tamam canım.
Aldım. Sokar. Sokara devam ki. Şöyle göstereyim. Evet. Azat. Onu çok iyi ya. Oha! Oha! Oha, kamera çekiyor. Kamera kaçırdı mı?